Yine terör, yine Dağlıca, yine saldırı. 6 gün önce 16 askerimizi kalleşçe pusuya düşüren teröristler bir kez daha aynı bölgeyi hedef seçti. PKK'lı teröristler tarafından Dağlıca Hudut Tabur Merkezi'nin yanı sıra Keritepe Hudut Bölgesi'ne ve Peytepe Hudut Karakolu'na eş zamanlı saldırı düzenlendi. Havan, uçaksavar gibi ağır silahların yanı sıra keskin nişancı silahlarıyla birliklere ateş açıldı. Güvenlik güçlerinin karşılık vermesiyle birlikte çıkan çatışma çok sürmedi. Teröristler ateşi kesti. Saldırı sırasında askeri noktalarda can kaybı ya da yaralanan olmadı. Peytepe Hudut Karakolu'nun çevre duvarında hasar oluştu. Dağlıca köyünden bir kişi hafif yaralandı. Terör örgütü 9 gündür sokağa çıkma yasağının sürdüğü Cizre'de de boş durmadı. Sabah saatlerinde devriye görevini yürüten güvenlik güçlerine bombalı saldırı düzenlendi. Rögar içine yerleştirilmiş bombanın uzaktan kumandayla patlatıldığı saldırıda 5 polis yaralandı. İkinci bir saldırı ise sonrasında geldi. PKK'lı teröristler yaralıları tahliye etmek isteyen ekiplere el yapımı bombalarla ve uzun namlulu silahlarla saldırdı. Bu arada Cizre'de beklenmedik bir gelişme yaşandı. Öğleden sonra ilçede telefon ve internet hatları tekrar faaliyete geçti. Ayrıca 3 market vatandaşların ihtiyaçlarını karşılamaları için kepenk açtı.